Ne oldu kız? <laughs> Sıktı mı?
<laughs> Evet.
Ayağına mı sıktı?
Evet.
<laughs> Kim o? Abi.
Evet.
Abin sana hiç acımadı mı?
Evet. Ben ona vurmadım.
Sen ona vurdun. Ben gözümle gördüm. Kafasına vurdun.
Televizyona <laughs> değmiş olabilir.
<laughs> Televizyon düzgün yap, kolum ağrıdı. Şşş. Hı.
Baba.
Hı.
Sana bir soğuk espri yapayım mı?
Yap, sop soğuk olsun. Böyle buz gibi.
<laughs>
Ev çok sıcak zaten.
Kadın gülüyor, çocuğu da papatya. <laughs>
Kadın gülüyor, çocuğu da papatya.
Evet.
Olmadı ki.
O zaman bir hikaye anlatayım.
Ah. Ama oldu. Gerçekten oldu. Çok soğuk bir espri.
Tamam,
Soğuk bir espri oldu. Evet, haklısın bu.
şimdi başka bir şey daha anlatacağım. Tamam mı?
Soğuk mu? Soğuk mu sıcak mı?
Evet. Ya, bilmiyorum şimdi.
İyi. Onu bırakır mısın?
Üç tane çocuk varmış.
Hı.
Terbiye, sana ne bana ne.
Hı. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Terbiye kızmış.
Terbiye kızmış.
<laughs> Şimdi bu sana ne ile bana ne bakkala gidiyor.
Tamam.
Bakkal diyor ki, hücum diyor, senin adın ne diyor? O da diyor ki sana ne diyor. O zaman diğerine soruyor. Çocuğum diyor, senin adın ne diyor? Bana ne diyor? Sizin hiç terbiyeniz yok mu ya diyor. Onlar da diyor ki terbiye evde kaldı, bulaşık yıkıyor.
Bakkal iyice sinirleniyor. <laughs> Çok komik. O nasıl aileymiş, çocuğun adını sana ne bana ne koymuşlar?
Sana ne bana?
Sen koyar mısın çocuğun adını sana ne?
Hayır.
Ben de koymam. Demek ki o ailede var bir tuhaflık. Değil mi? Çek elini ağzından.
Şimdi sen bana bir soğuk espri anlat.
Ben sana çok soğuk aklıma gelmiyor ki pat deyince. Ben senin gibi zeki değilim ki. Soğuk espri.
Baba bak şimdi böyle dur. Bak bir çok benziyor, görüyor musun?
Bakayım. Bana biz be.
Bıyıklar haricinde
Aç gözlerini. Aç gözünü Zeynep, tekrarı yok bunun. Çok çirkin oluyor ya. Bakayım biz benziyor muyuz Elif?
benziyoruz.
Benziyoruz değil mi?
Sadece bıyık ve saç konusunda benzemiyoruz.
Bıyık ve saç konusunda değil mi kızım?
Evet.
Benim saçım hala gür ve beyaz. Bakayım şurada beyaz. Sakalım da beyazladı bak.
Burnumuz da aynı.
Sakalımı gördün mü? Bembeyaz oldu.
Burnumuz da aynı.
Sadece bıyıklarımla o çenemin etrafındaki siyah kaldı. Burnumuz da mı aynı? Yok benim burnum kocaman. <laughs> Seninki küçük.
Bak benimki de böyle kıvrık. Böyle böyle böyle.
Yok seninki öyle değil.
Öyle öyle böyle.
Çok güzel.
Estetik benim burnum.
Senin burnun çok güzel.
Baba şöyle yap hele be.
Biz yapma ya.
Ya, yap hele lütfen, yap hele.
İğrenç oluyorsun ya. İğrenç oluyorsun ya. Yapma.
<laughs>
Hani bir şey yapıyorlar ya. Burnu yok burnun ucuna basıyorlar da.
Kuluva ile.
Yok öyle değil. Sonra dudaklarını ön tarafa basıyorlar ya. Nasıl yapıyorlardı onu? Kaşlarını çatıp dudaklarını yok. Kaşlarını kaldırıp dudaklarını öyle mi basıyorlardı?
Benim kaşım kalkmıyor.
Ya. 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 Ya.
<laughs> Yaptım baba.
Allah Allah ya.
Bak.
Şşş. Ya çok çirkinsin ya. Şimdi anlatacağım mı biz bir haftadır niye yoktuk? Hı?
Anlatayım.
Anlat.
Şimdi biz gıdıklama videosu çektik.
Hayır, o kelimeyi bile kullanmaman gerekiyor.
Hala.
Anladın mı?
Ve biz bir video çektik.
Biz bir video <laughs> çekmişiz.
O videoda
Videoda aslında biz eğleniyorduk.
evet.
Ama YouTube bizi yanlış anlamış.
Evet.
Yani çok yanlış anlamış bizi. Yani belki aranızda seyretmiş olanlar vardır. İlk birkaç saatte. Ondan dolayı kanalımıza biraz
Bir hafta.
bir hafta video yüklememe cezası verdiler. Yani yanlış bir şey yaptığımızı düşünmüyoruz ama
Evet.
bilmiyorum, gene de YouTube bilir tabii. Çünkü patronu o. Değil mi YouTube? <laughs> Maalesef öyle bir durumumuz oldu. Değil mi kızım?
Evet.
Bu da bizim ilk muhabbet videomuz. Bir haftadan sonra.
Evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kapat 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 kapat.